Arkadaşlar, Anzer balından e, bir at, bir tık aşağıdaki olan bir değişik bal yedirdiler bize. O da çok değerliymiş. Şu anda altı yüz yedi yüz liraymış kilosu. Ama bize tattırdılar. Onlar da bu mavi mavi olan çiçeklerden toplanıyormuş. O da çok değerli. Çok daha zirveye çıktığım için. E, şeyleri e, manolya manolya çiçeklerine benziyor. Bak açılışları böyle. Evet. Balı, bal ben zannettim ki balın içerisine tahin karıştırmışlar zannettim. Öyle beyazlamış. Ama çok or-, yani orijinal rengiymiş o. Meğerse çok değerli, tadı bambaşka. Ben portakal mandalina balı da yedim. Ee, çok çeşitli ballar yedim ama tabi bunlar gibisini asla. Şöyle yaklaştırayım. Bu mavi ağaçlar, şey mavi çiçeklerden, ağaçların çiçeklerinden oluşan bambaşka bir bal yedim. Ve tabi kalmamış, onu satmışlar. Bu biraz daha erken e, oluyormuş. Yeni ikinci ürünü henüz oluşmamış maalesef. Tadımlık da olsa alamadım. Dediğim gibi anzer balları da bu sarı çiçeklerden oluyormuş. Bunun bu mavilerin kokusu yok. Ama bu sarıların kokusu dediğim gibi bir e, ağaçta bile yüzlerce melisanın kokusu var. O derece keskin. O derece şey yapıyor. İnsanın genzini yakıyor. Dolayısıyla zaten an, anzer balı da ondan acı dedi diyorlar. Ama şu anda herhalde bir yüz metre daha çıkmışımdır tepeye. Onun için artık buralarda bulunuyormuş bu çiçek de, başka yerde bulunmuyormuş. Şeyi de göstereyim. Şurada da var mavi. Mavi olanlar çok güzel. Yani ben başka yerde görmedim. Aynen manolya, manolya ağacı gibi. Minyatür yabani manolya ağacı gibi. Oh, dilim damağım kurudu. Konuşamıyorum.